Merhaba arkadaşlar, ben keladamneco. Bugün sizlerle 20 tane, pardon özür diliyorum. 40 tane olimpiyat sandığı, 20 tane de görünüş sandığı açacağız. Görünüş sandığı fazla istemedik. Eğer görürsem isteyen arkadaşı ona da göndereceğim. Ama olimpiyat sandığını 2 kişiye 10 kişiden, artık zaten 10 kişiden bir kişiye atıyorum. Yani eskisi gibi herkese atmıyorum. Bunu bilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir dükkana girelim. Olimpiyat sandığı. Önce hediye yolla. Bir dakika önce bir arkadaşın ismine bakalım. Evet, keladamneco yazmışım ben buraya. Hangisine? Bildirimlere bir bakayım. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim ben. Bakın kesinlikle ben kutu ve sandıktan başka bir şey isterseniz atmıyorum. Bunu bilin. Yani ben eşya gerek olmadığı için bana ben eşya falan almıyorum. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi en son hangi videoyu yüklemişim ben? Bakalım. Bıçak VS'ydi galiba. Ha, evet. Bir kişi izlemiş. Şimdi öncelikle en yenisi diyelim. 10 kişi var. Bakalım, evet 10 kişi. Bunu arkadaşa atmışız. Başka birilerini bulayım. Bu da başka bir yere yorum yazdığı için. 165.000 nakit var. Videoyu kapatayım ben. Şimdi arkadaşlar önce en yenisi diyelim. Burada evet 10 kişi alıyor mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şu kadar kişi. Mustafa Küçük iki sefer yazmış. Evet. Bu kadar kişiden birini seçelim. Duruyorum, normal çekiliş gibi yapalım. Evet. Şu arkadaş. Ait saldırı sandığı. Şu an olimpiyat sandığı alacağım için saldırı sandığı atamam. Bakalım hangisi nerede durursam. Kaç nakit geliyor demiş. Bu da gitti. Bunun üstündekini atalım ya da altındaki. Evet, olimpiyat sandığı oynadım. Göremiyorum şu an tam. Oyuna girelim arkadaşlar. Bu oyunda.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, olmuyor. Şöyle bu şekilde oynayalım. Pardon, bu şekilde ben hediyenizi size göndereyim. Olimpiyat sandığı. Evet, bu arkadaş, pardon. Keladamneco deyip hediyemizi arkadaşa atalım. Şimdi bir tane daha arkadaşımızı seçelim. Pardon. Başka bir video olsun. Başka bir video. Bu hangisi? 75 tane olimpiyat sandığı açımı. Şuradan bir tanesini Necati yorum attım, oynadım ben. Onu önceden atmışız. Önce en yenisi diyelim. Bir tanesini seçelim arkadaşlar. Normal bakın çekiliş gibi yapıyorum. Durdum. Seni seviyorum abicim. İsmim sağ ol abi. Buna gönderdim, ben bu arkadaşı tanıyorum. Evet, bir tanesine daha duralım. Bu mu geldi? Abi lütfen olimpiyat sandığı yollar mısın? Yolluyorum hemen. Hayat zor. Arkadaşlara sandık atıldı. Sandık atıldı. Yazalım. Evet, şimdi bu arkadaşa da sandığını atalım arkadaşlar. Adam Neco. Evet. Oltan abimiz. Arkadaşlar şimdi görünüş sandığı eğer isteyen varsa atacağım. Görünüş sandığını istemeyen olursa CTRL görünüş diyelim. Şu an pardon yanlış yazmışım. Şu an burada görünüş sandığı isteyen yok. Bir tane daha videoya bakacağım. Şansımıza hangisi gelirse. Evet. Önce en yenisi diyelim. Evet, aşağı doğru. Bir tane daha açalım. Görünüş yaz. Yine yanlış yazdım. Görünüş. Evet, bir tane görünüş sandığı. Yanıtla butonu yok. Başka bir arkadaş var mı?
Evet. Önce en yenisi dedik. Evet arkadaşlar. Bir tane görünüş sandığı. Bu arkadaşa atamayız. Çünkü Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye gidiyor ya? Çok özür dilerim arkadaşlar gerçekten. Bir daha olmayacak. Evet, bu şekilde yazalım. Abi bana saldırı veya görünüş atar mısın? İyi olur. Benim adım BM Delisi. Görünüş sandığı attım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşa da sandığını atıyorum. Evet, bundan sonra arkadaşlar siz de evet, bitti arkadaşlar. Şimdi 20 tane görünüş sandığımız, 40 tane de olimpiyat sandığımız var. 500.000 KP de bana daha önceden çıkmıştı. Bundan 2 gün önce çıkmış, evet. Şimdi bu kadar. Toplam 60 tane kutumuz var. Şimdi bunları açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aldığımız sandıkları açalım. Gönderdiklerimiz de burada. Öncelikle görünüş sandığından başlayalım. Ekipman paketi 7 gün. İşimize yaramayacak. Ekipman paketi 7 gün. Ekipman paketi 7 gün. Ekipman paketi 15 gün. Özel versiyon 7 gün. Ekipman paketi 7 gün. Ekipman paketi 7 gün. Özel versiyon 7 gün. Özel versiyon 7 gün. Ekipman paketi 7 gün. Karakterimiz 7 gün geldi. Ekipman paketi 20 gün. Ekipman paketi 15 gün. Ekipman paketi 7 gün. Pardon, özel versiyon 7 gün. Tekrardan özel versiyon 7 gün. Ekipman paketi 7 gün. Ekipman paketi 7 gün. Ekipman paketi 15 gün. Galiba ateş ve barut set çıkmayacak. Özel versiyon 7 gün. Özel versiyon 7 gün. Özel versiyon 7 gün. Karakter şansımız yok arkadaşlar. 40 tane olimpiyat sandığı. 15 gün.
7 gün dövme. Tekrar dövme. Peki, özel ekipman paketi 7 gün kriz. Dövme 7 gün. Özel ekipman paketi 10 gün. Özel versiyon 10 gün. Özel versiyon 7 gün. Özel ekipman paketi 7 gün. Dövme 7 gün. Dövme 7 gün arkadaşlar. Bir beyaz kurşundayız. Bir de kafese geçelim. Bakalım orada nasıl çıkacak. Evet. Barut 7 gün. Dövme 7 gün. Ekipman paketi 7 gün arkadaşlar. MSD 7 gün. Dövme 10 gün. Dövme 15 gün. Özel versiyon 15 gün. Özel versiyon 10 gün. Özel versiyon 7 gün. Özel versiyon 7 gün. Zayt 10 gün. Özel versiyon 7 gün. Bu özel versiyonların hepsini dönüştüreceğim arkadaşlar. Ekipman paketi 7 gün. Özel versiyon 15 gün. Özel versiyon 7 gün. Özel versiyon 7 gün. Asmon 7 gün. Barut 10 gün. Özel versiyon 7 gün. Özel dövme 15 gün hediyesi geldi. Ateş 10 gün. Özel versiyon 7 gün. Ekipman paketi 7 gün. Ateş 15 gün. Yiğit Demir özel ekipman paketi 30 gün. Ve ekipman paketi 7 gün. Özel versiyon 10 gün. Asmon 10 gün. Özel versiyon 7 gün. Özel versiyon 10. Evet arkadaşlar, gördünüz. Şimdi yani görünüş sandığından bir şey çıkmayınca tabi barutun ateşin ekipman karakteri bir işime yaramayacak, açık açık söyleyeyim. Çünkü bende 84 gün süresi kaldı. Yine belki tekrar ileriki zamanda tekrar alırım, orasını bilemem. Ama 2-3 günde bir alıyorum. İnşallah çıkmaya devam eder. Ama görünüş sandığını fazla almıyorum. Ya bana yarayan olimpiyat sandığı, saldırı sandığı. Bunları alıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.